Yıllara yorgunsun değil mi? Seni zorlayan geride kalmış birkaç kırık dökük cümleler gelir aklına. Belki esaretinde kaybolduğun tutsak bir gülücükle, yanaklarının kızıllaştığını hissettiğin, yüreğine kadar uzanan bir sıcaklıkla. Belki de kurumuşluğunu unuttuğun gözyaşlarının yanaklarından dudaklarına doğru süzülürken tadını yeniden hatırlayacağın tuzlu iki damla gözyaşıyla. Yüreğine vurgu yapan ılıman bir sessizlik çökecek. Nefesin o anlamını yitirdiğin geçmişine çöreklenirken, geriden sana doğru koştuğunu hissettiğin sersefil esintilerin seni nasıl da içine çektiğini düşünüyorsun. Biliyorum. Biliyorum nasıl da yorulmuşsundur şimdi. Yılların eskitemediği o kahrolası özlem sana nasıl da vurur. Kalp atışlarını kontrol dahi edemediğin bir ritim bozukluğu yaşatır yüreğine. Yeniden yükleyeceksin sitemlerini kaybolmuşluklarına. Anılar usundan bir film şeridi gibi geçerken kontrol edememenin acısıyla kıvrandığını hissedeceksin. Ve yıllardır açmaya cesaretinin olmadığı kırmızı kurdele ile fiyonklayıp tozlu raflarına teslim ettiğin o yürek defterini düşüneceksin şimdi. Sayfalarında tek tek gezinirken anılar mezarlığına gömdüğün yıllarını belki de usun yeniden hatırlatacak sana. Geride bıraktığın sabırsız yıllarının acımasızlığını hissedeceksin. Kim bilir, kim bilir belki de defterin arasında kuruttuğun kırmızı gülü ellerine alıp kokusunu yeniden hissetmeye çalışacaksın. Artık kokmayacağını bile bile.
Kurumuş dikenlerinin çizdiği parmakların olmayacak biliyorum. Yüreğinde hissedeceksin geçmişin çiziklerini. Pişmanlıkların da affetmeyecek seni. Benim seni asla, asla affetmeyeceğim gibi. Affetmeyeceğim gibi.